Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizi tamamen kabulle sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip ediniz lütfen. Videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, hype puanı vermeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese diyelim. Şöyle SASA tarafıyla bir başlayalım. Bir kere şunu söylemek gerekiyor. Özellikle şu anda borsa genelinde bir iki aylık hafiften bir durgunluk diyebileceğimiz bir dönem seyredebiliriz. Bununla alakalı geçmiş videolarda da biliyorsunuz ki konuştuk. Ha buradaki bir iki ay şu önemli olan zamandan ziyade nasıl bir katalizör olacak? Tabii ki bu önemli. Burada en önemlisi zaten ayın biliyorsun şimdi üç Mart'ta da bir Şubat enflasyonu gelecek. E bunun da yüksek olma ihtimali var. Bütün bu koşullarda ne olacaktır? E, borsa zaten Ocak'ta çok ciddi yükseldi. Burada ben endekste patır kütür bir düşüşten bahsetmiyorum ama bir süre böyle yani kendi halinde takılan bir endeks olabilir. Aslında bundan bahsediyorum diye hatırlatmış olayım. E, sonrasında şunu söyleyeyim. Hat bu arada beklentinin altında bir Şubat enflasyonu açıklanırsa Mart ayında e, bu sefer tam tersi endeks e, uçar kaçar. Açıkça söylemek gerekirse yani çok ciddi yükselişler e, görebiliriz. Her neyse. E, yine <clears throat> tabii ki bütün bunlarla birlikte Sasa'nın asıl durumu bu e, ortamın içerisine ne kadar ayak uydurabilir? Muhtemelen ya dediğim gibi pek fazla ayak e, uydurması zor. Yükseliş e, anlamında söyleyecek olursak. Bunu da hatırlatmış olalım tekrardan. SASA e, yakın zamanda da hani genel olarak da biliyorsunuz biraz zor zamanlar yaşadı. Zaten iki bin yirmi ikiden bu yana doğru düzgün e, SASA belini doğrultamadı açık konuşmak gerekirse. Zaten yakın zamanda da bu e, nedir? E, tahvil ihracı meselesi. İşte haber önce S P K'dan Sasa'nın tahvil ihracına onay geldi şeklinde haber geldi. Sonra düşükten satışlar oldu falan filan derken iş bayağı iyi başladı, sonu kötü bitti gibi bir duruma doğru E, gitti. Velhasıl mevzu bu. Muhabbet bu şekilde aslında. E, genel olarak da çeşitli tabii ki negatiflikler görüldü. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman hala üzerinde ilginin düşük olduğu bir e, SASA seyrediyoruz diyelim. O yüzden <clears throat> özellikle piyasaların biraz daha böyle e, düzeltme halinde olduğu, gelecek bir, bir buçuk ayda vesaire artık neyse, e, SASA tarafında da biraz daha çekilme odaklı hareketler görebiliriz. Yani piyasanın ne yaptığının da aslında bir şey yok. Yani piyasa yükselir, daha önce de konuştuk. Piyasa yükselirken de zaten SASA şu anki ortamda yükselmiyor. Ee, bir süre daha da bu böyle devam edecektir. Videoların tamamında da bu durumla alakalı zaten uyardık ve bahsettik diyelim. Kısa vadeli fiyatlamalarda özellikle e, kısa vadede iki otuz buraların kırılımıyla birlikte biraz daha yeni dipler <clears throat> arama noktasında e, yeni düşüşler seyredilebilir. Bunu tabi bekleyip göreceğiz. Şimdilik hani şurası burası demeyelim ama bir alt destekte iki on beşler olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Hemen Hektaş'a geçelim. Yani Hektaş'ın durumunun Sasa'dan e, açıkçası pek böyle farklı bir yanı yok. Yani e, şey olarak da. Şimdi Sasa'daki kadar bir yatırım Hektaş'ta da yok. Bak açık konuşmak gerekirse. Çünkü Hektaş'a bakıyoruz. E, Sasa'nın yaptığı orta uzun vadeli yatırımlar açıkçası Hektaş tarafında yok. Bu bir kere bir gerçek. E, ikinci olarak da fiyatla, yani mevcut karlılık noktasında da daha kötü. E, biraz daha zararlı iş yapıyorlar. Dolayısıyla e, Hektaş'ta kısa vadeli öyle bir uçtu kaçtı hareketleri de açıkçası e, beklemek yanlış olacaktır. Bunun aksine E M A elli noktasını kırar ise tekrardan iki seksen beşlere yakın desteklere doğru bence e, gelecek yakın tarihlerde diyelim yeniden bir çekilme faaliyetleri görebilme ihtimalimiz bana daha yüksek gibi gözüküyor. Ama tabii bakalım ne olup ne bitecek, bizler de e, merakla bekliyoruz diyelim. Velhasıl buradaki durumda aşağı yukarı bu şekildedir. Bu her ikisinde de böyle hani e, yüksek beklentiler e, bulunmasa daha iyi olur. Bir süre daha. Hani endeksin düştüğü ortamda zaten bak e, bu yeşil gayrimenkul tarafından <laughs> zamanında benim e, bir tanıdığım diyelim birazcık az bir şey başı ağrıdı. Ha tabii ki herkesin başı ağrıyacak diye bir şey de yok. Onu da söyleyeyim ama hareketlerinin e, garip olduğu da bir gerçek. Ee, o yüzden bu konuda bence her zaman temkinli olmakta fayda var. Yani uçuyor, kaçıyor, sonra çöküyor falan. Ya bu tarz şeyler her zaman beni birazcık şey yapmıştır, irite etmiştir. Onu da söyleyeyim. Ee, bir hisse işte sert yükseldikten sonra yatırımcı soruyor alınır mı alınmaz mı? Bir hissenin fiyatı düşükken alınır. Her e, şirket için geçerli. O yüzden de bunu da tekrar eklemiş olalım. Yani şu anda tutup da bu hisse tekrardan bir buçuklara hatta daha altına düşerse kimsenin ne oldu ne bitti demeye yani ufacık bir hakkı bile yok. Çünkü bu hisse bu tarz şeyleri yapabiliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum ben. O yüzden de buna göre şey yapın. Ha tabii ki yükselişe devam da edebilir ki pek zannetmesem de işte burada yatırımcı e, gereksiz risklere girer girmez o kendine diyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Burada bir risk kavramı var. Doğanlar Mobilya tarafı, ya Doğanlar Mobilya iyidir, alanında da güçlüdür. Fakat şu anda mobilya, beyaz eşya gibi gibi taraflara baktığımız zaman böyle çok e, aman aman bir faaliyet yok. Burası da belli bir süre daha yavaş kalabilir. Bu sadece Doğanlar Mobilya için geçerli değil. Aynı zamanda işte çeşitli beyaz eşya ve mobilyalarda hiç değilse biraz daha yılın ikinci yarısı gibi, biraz daha yine faaliyetler, genel faaliyetler pozitife geçtiğinde, kredi muslukları daha açıldığında buradan da bir şeyler görebiliriz. E, durumlar bu şekilde. Ya şimdilik bu kadar olsun. Zaten ilerleyen videolarda da değerlendirmeye devam edeceğiz ama aş-, e, aşağı yukarı hiç değilse yılın ikinci, e, yarısına kadar öyle her hissede bir ilerleme görmemiz, e, birazcık zor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.